Merhaba kıymetli gençler. Bu dersimizde A Y T Matematik Tekrar Kampı'nda dizilerle ilgili ÖSYM tarzı çıkabilecek soru tarzları çözeceğiz. Hadi başlıyoruz. Dairesel bir oyun alanında konumları şekilde gösterilen beş oyuncu sayı söyleme oyunu oynamaktadır. Oyunun kuralları aşağıda verilmiştir. Oyunu Ayşe bir tam sayı söyleyerek başlar. Saat yönünde Ayşe'den sonraki üçüncü kişi Ayşe'nin söylediği sayının dört fazlasını söyleyerek oyunu devam ettirir. Örneğin Ayşe bir sayısını söyleyerek oyunu başlattığında saat yönünde Ayşe'den sonraki üçüncü kişi olan Deniz bir artı dört eşittir beş söyler ve oyunu da, oyun devam eder. Buna göre Ayşe üç sayısını söyleyerek oyunu başlattığında yüz birinci sırada söylenen sayı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi sevgili gençler birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra, beşinci sıra, altıncı sıra bu şekilde devam edecek. Birinci sırada Ayşe söylüyor. Ayşe'den sonraki üçüncü kişi bir, iki, üç Deniz. E, Deniz'den sonraki üçüncü kişi bir, iki, üç Burcu. E, Burcu'dan sonraki e, üçüncü kişi bir, iki, üç Efe. Efe'den sonraki üçüncü kişi bir, iki, üç Can. E, Can'dan sonraki üçüncü kişi bir, iki, üç Ayşe. Bakın tekrar başa döndü. Şimdi bakıyoruz beşte bir devrediyor. beşte bir devir var. E, o zaman yüz biri beşe bölüyoruz. Kaç defa var? yirmi. Kalan ne? bir. Kalan bir ise demek ki yüz birinci sırada söyleyecek kişi yine Ayşe demektir. O zaman cevabımız C veya D olabilir. Peki Ayşe'nin söylediği sayı nedir? Şimdi Ayşe birinci sırada üç ile başlıyor. Bakın üç söylüyor. E, daha sonra bu dört eklediğimiz zaman yedi söyleyecek. dört eklersek on bir, dört eklersek on beş, dört eklersek on dokuz, dört eklersek yirmi üç. Bu şekilde devam edecek. Şimdi Ayşe'nin söylediği birinci sayı üç. Ayşe'nin söylediği ikinci sayı yirmi üç. Şimdi artış miktarı aynı olduğundan dolayı bu nedir? Bir aritmetik dizidir. Peki Ayşe hangi sayıyı söyleyecek? Onu bulmaya çalışalım. Şimdi yirmi defa devir oldu. yirmi defa Ayşe söylemiş oldu. En son yine Ayşe söyleyecek. O zaman demek ki Ayşe yirmi birinci söyleyecek. O zaman Ayşe'nin yirmi birinci söylediği sayıyı bulmamızı istiyor. Bakın burada farkımız yirmidir. Artış miktarı yirmi. O zaman A yirmi biri A bir artı yirmi R şeklinde yazarsak A bir yerine üç, R yerine de burada yirmi yazıyoruz. yirmi kere yirmi dört yüz, üç ekle dört yüz üç olur. Evet, cevabımız Diyarbakır. Yukarıdaki şekilde dört çarpı on kareden oluşan dikdörtgende her satır bir aritmetik dizinin ardışık terimlerinden oluşurken her sütun bir geometrik dizinin ardışık terimlerinden oluşmaktadır. Bu terimlerden bazıları şekilde verildiğine göre x artı y artı z ifadesinin sonucu kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler, satırlar aritmetik diziden, sütunlar da geometrik diziden oluşuyormuş.
Şimdi şuradan başlayalım bakın. Bu aritmetik dizi. Şimdi normal şartlarda kırktan altmış dörde kaç tane R ilerliyorum? bir, iki. iki tane R ilerliyorum bakın. iki R eşittir altmış dört eksi kırktan iki R eşittir yirmi dört. Burada R'miz on iki olur. Bakın burada R'miz on iki. Yani on ikişer ilerliyor. Şimdi mesela kırka on iki ekle elli iki, on iki ekle altmış dört bu şekilde ilerleyecek. kırktan on iki çıkar yirmi sekiz, on iki çıkar on altı bu şekilde gerileyecek. Şimdi şuna bakalım. Şimdi burası geometrik dizi. Geometrik dizide bakın ortak çarpan nedir? elli iki, yüz dört. iki çarptığın zaman yüz dört olur. Demek ki burası ortak çarpan iki ise ikiye bölerek geriye geri gidelim. ikiye bölelim yirmi altı, ikiye bölelim on üç. Şimdi şu satırdan faydalanıp x'i bulabiliriz. Burada R'yi bulmaya çalışalım. Şimdi yirmi altıdan elliye kaç tane R var? bir, iki, üç, dört tane R var. Burada dört R eşittir elli eksi yirmi altıdan dört R eşittir yirmi dörtten R eşittir altı olur. Buranın R'si altı. Demek ki altışar altışar ilerliyor. yirmi altıdan altı geriye gel yirmi, altı geriye gel bakın on dört, altı geriye gel sekiz. Demek ki x'imiz on dört olacak. Bakın x'i yakaladık on dört. Peki z'yi yakalayalım. Bakın burada geometrik dizi var. sekiz, on altı. Burada ortak çarpanımız iki. İkişer ikişer çarparak gidiyor. on altı iki ile çarp otuz iki. Z'miz de otuz iki. Ondan sonra y'yi yine buradan yakalayabiliriz. Bakın burada aritmetik dizi var. birden sonra on üçe kadar kaç tane R'miz var? bir, iki, üç, dört. Bu da yine dört R eşittir on üç eksi birden dört R eşittir on iki, R eşittir üç. Buranın R'si üçmüş. O zaman e, üçer üçer ilerleyelim. on üç, üç ekle on altı, üç ekle on dokuz, üç ekle yirmi iki. Y'miz de yirmi iki olur. Toplayalım. otuz iki var, yirmi iki var, on dört var. Topladığımız zaman altmış sekiz bulunur. Akif öğretmen matematik dersinde öğrencilerine A N dizisinin terimlerini yazıyor. Akif öğretmen öğrencilerine e, yazdığı terimleri kontrol ederken, öğrencilerin yazdığı terimleri kontrol ederken yalnızca iki terimin birbirine eşit olduğunu görüyor. Buna göre B'nin alabileceği farklı değerlerin ortak farkının mutlak değeri kaçtır diyor. Şimdi gençler bu ikinci dereceden bir fonksiyon, yani parabol demektir. Şimdi parabol şu şekilde olduğunu düşünelim. İki terimin birbirine eşit olabilmesi için e, R'ye göre sevgili gençler simetrik olması gerekiyor. Mesela burada diyelim ki burası A bir olsun. E, burası mesela A iki olsun. Burada A bir ile A ikinin eşit olabilmesi için, aynı yere gidebilmesi için e, R'nin A bir artı A iki bölü ikiye eşit olması gerekiyor. Şimdi burada sevgili gençler mesela A biri bir aldığımız zaman dizinin ilk terimi nedir? E, bir alsak, burada bir aldığımızı düşünelim. E, bunda sevgili gençler mesela e, diyelim ki iki alsak, iki bir daha üç. Burası ne olur? Bakın üç bölü iki olur. R eşittir.
E, üç bölü iki için bakın A bir ile A ikinin toplamı, şey A bir ile A iki e, birbirine eşit demektir. R'yi üç bölü iki aldığımız zaman A bir A iki eşit demektir. Yine mesela bakın burada e, R'yi e, iki alsak, bakın R'yi iki alsak, e, buraya bir desek, buraya üç desek, A bire bir, A ikiye üç desek, e, yine bir artı üç, dört, ikiye böl ikiyi verir. Yani e, bu durumda da A bir ile A üç birbirine eşit olacak. Mesela bakın bunlar sağladı. Mesela R'yi beş bölü iki alsam, bakın R'yi beş bölü iki aldığım zaman e, beş bölü iki aldığımız zaman e, mesela diyelim ki A bir e, bir olsun. E, burası mesela dört. Mesela A bir A dörde eşit oluyor. Yine mesela bunu diyelim ki iki alsak, bunu üç alsak, yani e, A iki ile A üç birbirine eşit oluyor. Bakın ne oluyor? İki farklı terimi birbirine eşit olmuş oluyor. Yani R büyüdükçe e, birbirine eşit olan terimlerin sayısı artmaya başlıyor. Demek ki o zaman R eşittir üç bölü iki ve R eşittir iki için iki tane terim birbirine eşit oluyor. O zaman bizden B istiyorsa e, R'miz ne eşitti? Eksi B bölü iki A'ya eşitti. Burada B yerine eksi B gelmiş. E, yani burası B olur. A yerine dört gelmiş. iki kere dört sekiz. B bölü sekiz üç bölü ikiye eşitse B'yi bulalım. Sadeleştirdik dört. dört kere üç B'miz on iki olabilir. Yine B bölü sekizi ikiye eşitlediğimiz zaman buradan B'miz on altı olur. Alabileceği değerler on iki ile on altı. Bunların farkını mutlak değerini istiyor. on ikiden on altıyı çıkar. Mutlak değerini alırsak cevabımız dört bulunur. Yukarıdaki doğal sayılar belli bir kurala göre diziliyor. Buna göre kaçıncı sıradaki sayıların toplamı üç yüz doksandır diyor. Şimdi sevgili gençler bir, iki, üç, dört. Bakın beş yok. altı, yedi, sekiz, dokuz, on yok. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş yok. E, yani beşin katı olanları sevgili gençler buraya yazmamış. Ona dikkat edelim. Şimdi bundan sonra n'inci sıraya bakalım. Şimdi n'inci sırada n'inci sıradaki sayılar ne olsun? X, x artı bir, x artı iki, x artı üç olsun. Bunların toplamı üç yüz doksanmış. Toplayalım. dört x artı altı eşittir üç yüz doksan olacak. Buradan dört x eşittir üç yüz seksen dört. üç yüz seksen dördü dörde böldüğümüz zaman doksan altı olur. Demek ki burası doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz olacak. Peki şimdi burada n nedir sevgili gençler? Şimdi şu ilk e, terimlerden faydalanıp e, n'yi bulmaya çalışalım. Bakın bir, altı, on bir, on altı ne yapıyor? Beşer beşer ilerliyor. Beşer beşer ilerliyorsa beş n yazalım. beş n. E, ondan sonra bir yazdığım zaman biri verebilmesi için bakın dört yazdığım zaman beş kere bir beş, dörde çıkarırım bir. iki yazarsam beş kere iki on, ondan dördü çıkar altı. üç yazarsam beş kere üç on beş, dördü çıkar on bir. Demek ki kuralı bu. Bu neye eşit olması gerekiyor? doksan altı eşit olması gerekiyor. Buradan beş n eşittir yüz olur. N eşittir yirmi. Demek ki burası yirminci sıra olması gerekiyor. Cevap C şıkkı.
N bir sayma sayı olmak üzere birden n'ye kadar olan sayma sayılarının toplamına üçgensel sayı denir. Örneğin bir artı iki artı üç eşittir altı olduğu için altı bir üçgensel sayıdır diyor. M sayısına eşit veya M sayısından küçük olan en büyük üçgensel sayı bu şekilde gösteriliyor. Örneğin mesela burada e, on var. Şimdi sevgili gençler, üçgensel sayılara bakalım. Mesela bakın bir üçgensel sayıdır. bir artı iki ile üç üçgensel sayıdır. bir artı iki artı üç, üç daha beş, altı üçgensel sayıdır. bir artı iki artı üç artı dört, buradan on üçgensel sayıdır. Mesela bir artı iki artı üç artı dört artı beş yazsak dokuz, on iki, on dört, on beş, on beş bir üçgensel sayıdır. Şimdi bakın sevgili gençler, on üçgensel sayı. ona eşit olduğu zaman da diyor on olur diyor. Veya M sayısından küçük en büyük sayı olduğu zaman da diyor bunu ifade ediyor. Mesela on altıdan küçük olan en büyük üçgensel sayı kim? on beştir bakın. on altıdan küçük olan en büyük üçgensel sayı on beş. Şimdi burada da elli beş olduğuna göre elli beş mesela bakın bir artı iki artı üç artı dört artı beş artı altı artı yedi artı sekiz artı dokuz artı on yazsam on çarpı on bir bölü ikiden bakın elli beşi veriyor. elli beşi veriyor. Şimdi elli beş bir üçgensel sayı. Peki e, kimler olabilir? Burada normal şartlarda bakın bu elli beş olabilir. A B sayısı elli beş eşit olduğu zaman alıyoruz elli beş. Ondan sonra mesela e, elli altı olabilir, elli yedi olabilir. Nokta nokta en fazla kaç olabilir? Peki elli beşten sonraki üçgensel sayı kimdir? Bakın elli beş. E, buraya on bir eklediğim zaman elli beşe e, on bir eklediğim zaman bir fazla buradan bir ileriye gidiyorum on bir. on bir eklediğim zaman altmış altı. elli beşten sonraki üçgensel sayı kimmiş? altmış altı. O zaman altmış altıya kadar, şimdi altmış altı yazsam olmaz. Ee, ama mesela altmış beş yazsam, e, altmış beş yazdığımızda da elli beşi verecek. Ama buraya altmış altı yazdığım zaman bu sefer altmış altı üçgensel sayı olduğu için bu elli beş değil de altmış altıya eşit olması gerekiyor. Demek ki A B sayısının alabileceği en büyük değer altmış beştir. Kaç tane değeri var? Terim sayısı formülünden altmış beş eksi elli beş bölü bir artı birden buradan on bir tane terim yazılabilir. Cevap Diyarbakır. Şimdi birinci adım, ikinci adım devam ediyor böyle. Yukarıdaki örüntü yardımıyla A N ve B N dizileri oluşturuluyor. Bu örüntüde oluşan sarı üçgenlerin sayısı A N, mavi üçgenlerin sayısı B N. Şimdi A N'in kuralını vermiş bakın. Birinci adımda bir, ikinci adımda bakın üç, üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ondan sonra dördüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye gelmiş. Şimdi sevgili gençler dikkat ederseniz bakın burada yine üçgensel sayılar var. Bakın bir artı iki neyi veriyor bana? üçü veriyor. bir, sonra burada iki tane var. Burada üç tane var. Topladığım zaman üç iki daha beş, bir daha altı. Demek ki burada sevgili gençler üçgensel sayılar var. O zaman sarılar birden başlıyor.
ellinci üçgensel sayıya kadar olanları bulun dediği zaman bizden aslında A elli demek. E, birden elliye kadar olan sayıların toplamı demek. Bu da nedir? elli çarpı elli bir bölü ikiden e, yirmi beş çarpı elli bir olacak. yirmi beş çarpı elli bir kalsın. Yine şimdi B N'e bakalım. Şimdi bu sıfırdan başlıyor. Sevgili mavi üçgenler sıfırdan başlıyor. Bakın sıfır, bir, üç, altı diye. Yine burada bakın üçgensel sayılar var. O zaman ben B elliyi bulurken burası sıfırdan başladığı için kırk dokuza kadar gideceğim. bir artı iki artı üç artı nokta nokta kırk dokuza kadar ilerliyorum. kırk dokuz çarpı elli bölü ikiden e, burası yine e, yirmi beş çarpı kırk dokuz olacak. Bunların toplamını istiyor bizden. Bakın yirmi beşler ortak. yirmi beş parantezinde elli bir artı kırk dokuz yazıyoruz. E, yirmi beş çarpı burası yüz olacak. Bu da iki bin beş yüz olur. Evet, cevabımız A şıkkı diyoruz. Şekilde bir örüntünün ilk dört adımı verilmiştir diyor. elli birinci adımdaki toplam kare sayısı kaçtır diyor. Şimdi birinci adımda bir tane. İkinci adımda bakıyoruz dört tane. Üçüncü adımda beş, iki daha yedi. Burada bakın üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye devam ediyor sevgili gençler. Şimdi bakın burada A bir, bir, A iki, dört, A üç, yedi, A dört, on. Dikkat ederse bakın üçer üçer artıyor. Üçer üçer artıyorsa bu nedir? Bir aritmetik dizidir. R'si üç olan bir aritmetik dizi. Bizden A elli biri istiyor. Bunda A bir artı elli R şeklinde yazabiliriz. A birimiz kaç? bir. E, R'miz kaç? üç. Buradan bir artı yüz elliden cevabımız yüz elli bir olur. Yukarıdaki grafikte en sıra sayısını, A N ise n'inci sırada bulunan öğrenci sayısını göstermektedir. Bir grup öğrenci on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında gösteri düzenlemek için sıraya girmiştir. Her sıradaki öğrenci sayısı bir önceki sıradaki öğrenci sayısından üç fazladır. Buna göre on beşinci sırada öğrenci sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar A biri burada sekiz vermiş. Birinci sırada sekiz. A iki on bir vermiş. A üçü on dört vermiş. Böyle devam ediyor. Dikkat etse bakın yine üçer üçer artıyor. Demek ki o zaman bu yine bir aritmetik dizidir. Bizden A on beşi istiyor. A on beşi A bir artı on dört R şeklinde yazabiliriz. sekiz artı on dört çarpı üç yazıyoruz. Buradan sekiz artı kırk ikiden cevabımız elli olur. Yeterince büyüklükte bir oyun hamuru birinci adımda üç parçaya ayrılıyor. Bundan sonraki her bir her adımda elde edilen parçalar hep iki parça ayrılıyor. Şimdi birinci adımda üç parça ayrılmış. Sonra bakın her biri iki parçaya, iki parçaya, iki parçaya ayrılıyor. Buna göre kaçıncı adımın sonunda elde edilen parça sayısı yedi yüz altmış sekiz olur diyor sevgili gençler.
Şimdi bakın birinci adımda kaç tane var? üç tane var. Şimdi ikinci adıma bakalım. İkinci adımda altı tane var. Üçüncü adıma bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane var. E, bu şekilde sevgili gençler devam ediyor. Şimdi bunun kuralını oluşturmaya çalışalım. Şimdi bakın şurası üç çarpı iki. Burası üç çarpı ikinin karesi. Ve burası üç çarpı iki üzeri sıfır diyelim. Bakın iki üzeri bir, iki üzeri iki şeklinde devam edecek. E, eninci adıma gelelim. Eninci adımda e, ne olacak? E, üç çarpı iki üzeri. Şimdi üç geldiğinde e, dikkat edersek buraya bakın iki geldi. iki geldiğinde buraya bir geldi. O zaman buraya n eksi bir gelecek. N geldiğinde buraya n eksi bir gelecek. E, eşitmiş e, yedi yüz altmış sekize. yedi yüz altmış sekizde üçü sadeleştirdiğimizde iki yüz elli altı olur. iki üzeri n eksi bir, iki üzeri sekizden iki üzeri elli altı, iki üzeri sekizdir. E, n eksi bir eşittir sekiz ise buradan n eşittir dokuz olur. Demek ki dokuzuncu adım diyoruz. Cevap C şıkkı. Bir A indisi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. A indisinin herhangi ardışık iki terimin toplamı birbirine eşittir. Eşitler vermiş. A indisinin ilk yirmi bir teriminin toplamı kaçtır diyor. Herhangi ardışık iki terimin toplamı birbirine eşitse mesela A bir e, artı A iki eşitmiş A iki artı A üçe eşitmiş A üç artı A dörde, bu eşitmiş A dört artı A beşe. Bu şekilde sevgili gençler devam ediyor. Mesela bakın şurada A ikiler gitsin, A bir A üç eşittir. Yine mesela bakın şurada A dörtler gitsin, A üç A beş eşittir. Demek ki sevgili gençler burada tek indisli olanlar birbirine eşittir demektir. Yine mesela bakın şurada A üçler gitse A iki A dört eşittir. Yani çift indisli olanlar da birbirine aynı şekilde eşit olacak. Tek indisli olanların değeri mesela X olsun. Çift indisli olanların değeri de Y olsun. Şimdi bakalım A üç, A on bir bunlar tek indisli. Dolayısıyla mesela bakın X, X diyelim. Şuna da Y diyelim. Burada iki X artı Y yirmi dokuza eşit olacak. Şimdi A beş, A dokuz ikisi de tek indisli yani X, X. iki x eşittir yirmi ise X eşittir on demektir. X yerine on yazalım. iki kere on yirmi, Y de dokuz olacak. Şimdi bakalım ne diyor? İlk yirmi bir terimin toplamı. Şimdi A bir, A iki, A üç e, nokta nokta böyle A yirmi bire kadar devam edeceğiz. A yirmi bire kadar. Burada tek sayılar kaç tane? Şimdi burası yirmi olsaydı on tane tek, on tane çift olurdu. yirmi bir ile e, bittiği için on bir tane tekli var sevgili gençler. on bir tane tekli var. Yani on bir tane X var. O zaman on tane de Y var demektir. on bir çarpı burada X dediğimiz on idi. on çarpı Y dediğimizde dokuz. yüz ona doksan eklersek cevabımız iki yüz olur. Cevap Bursa diyoruz.
Herhangi ardışık üç terimin çarpımı birbirine eşit olan bir A N dizisi için diyor eşitlik verilmiş. E, buna göre diyor A bir, A iki, A üç nokta nokta A otuz çarpımının sonucu kaçtır diyor. Herhangi ardışık üç terimin çarpımı birbirine eşit. Şimdi sevgili gençler A bir çarpı A iki çarpı ardışık üç terimin çarpımı eşittir A iki A üç e, eşittir. Mesela A iki çarpı A üç çarpı A dört böyle herhangi ardışık üç terimin çarpımı eşittir diyor. Ee, şimdi sevgili gençler burada ne yapabiliriz? Şimdi şuna bakalım bakın. A üç, A dört, A beş. Bakın A üç, A dört, A beş. Herhangi üç ardışık teriminin çarpımı zaten buradan bulabiliyoruz. A üç ile A beşin çarpımı beşe eşitmiş. A dört ile beşe eşitmiş. Sonra beş kere beş burası yirmi beş. Demek ki ardışık üç teriminin çarpımı yirmi beşe eşitmiş. Şimdi bakıyoruz burada kaç tane terim var? otuz tane. otuzu üçe böl. Kaç tane grup var? on tane. Demek ki o zaman sevgili gençler mesela bakın burası beş. Şey pardon burası yirmi beş. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Buradan kaç tane var? Bu yirmi beşlerden kaç tane var? on tane var. O zaman burası ne olacaktır? yirmi beş üzeri bu ne olacaktır? yirmi beş yerine beşin karesi yazalım. Cevabımız beş üzeri yirmi olur. Cevap Diyarbakır diyoruz. A'nın geometrik bir dizisi olmak üzere B'nin dizisi e, bu şekilde tanımlanmış. Eşitlikler verilmiş. B beş kaçtır diyor. Şimdi gençler A'nın geometrik dizi olduğunu veriyor. Şimdi geometrik dizide şunun ne manaya geldiğini anlamaya çalışalım. Şimdi mesela A N iki üzeri ne olsun? iki üzerine bir geometrik dizidir. Burada mesela diyelim ki A bir nedir? iki üzeri bir. iki ileri gidiyorum bakın. iki ileri gidiyorum. A üç nedir? A üç de burada iki üzeri üçten sekiz olur. Dikkat edersek A bir ile A üçün ekoku neye eşittir? sekize eşittir. Demek ki bu aslında ne eşit olacak sevgili gençler? A n artı iki eşit olacak. Bakın A n ile A n artı ikinin ekoku büyük olan sayıya eşittir. Yani büyük olan sayı kim? A n artı iki. Şimdi bunu tespit ettikten sonra e şimdi B on iki lazım. B on iki yerine ben ne yazabilirim? E, buraya on iki yazılan on dört. A on dört bölü B dokuz yerine n yerine dokuz yazdığım zaman dokuz iki daha on bir. A on bir olur. Eşittir bu. altmış dörde eşitmiş. Peki B bir n yerine bir yazarsam bir iki daha üç. Bu A üçe eşit demektir. E, B beş burada n yerine beş yazarsam beş iki daha yedi. Bizden aslında A yediyi istiyor. Şimdi burada şöyle yazalım. A on dört yerine A on bir çarpı R üzeri üç yazalım. Bölü A on bir eşittir altmış dört. Bakın A on birler gider. E, R küp eşittir altmış dört ise buradan R'miz dört olarak bulunur. Şimdi R'yi bulduk. Elimizde başka ne var? A üç var. O zaman ben A yediye E, A üç çarpı R üzeri dört şeklinde yazabilirim. üç ile dördün toplamı yediyi verecek. A üçün dört olduğunu biliyorum. E, R'nin de dört olduğunu biliyorum. dört üzeri dört. Burası ne oldu? O zaman dört üzeri beş demektir. E, dört üzeri beş ile dört yerine ikinin karesi yazarsam iki üzeri on olur. E, iki üzeri on da sevgili gençler bin yirmi dört demektir. Cevap E şıkkı. Şimdi A indisi e, bu şekilde eşitlik verilmiş. E, A üç yirmi, A beş on altı olduğuna göre A iki bin yirmi üç aşağıdakilerden hangisidir diyor sevgili gençler. Şimdi A üçten başlayalım. E, A üçü verdiğine göre şimdi n yerine üç yazarsak e, A üç artı A dört artı A beş eşittir otuz üç. A üç yerine bakın yirmi yazıyoruz. Şimdi elimizde A üç var. A üç yerine yirmi yazdık. A beş yerine on altı yazdık. yirmi, on altı, otuz altı. O zaman A dördümüz eksi üç demektir. Böyle yazalım. A dört eşittir eksi üç demektir. Peki n yerine dört yazalım. N yerine dört yazarsak A dört artı A beş artı A altı eşittir yine otuz üçe. E, elimizde bakalım e, A dört var eksi üç, A beş var e, on altı. Buradan A altıyı bulabiliriz. Burası ne oldu? on üç. E, Burada ne kaldı? yirmi kaldı. A altı eşittir yirmi oldu. Şimdi sevgili gençler mesela n yerine beş yazalım. N yerine beş yazarsak A beş artı A altı artı A yedi eşittir. Kaç oluyor? Yine otuz üç oluyor. Şimdi A beş yerine kaç yazıyoruz? on altı. A altı yerine yirmi yazdık. otuz altı, bakın A yedi eşittir. Eksi üç oldu. Şimdi sevgili gençler dikkat edersek burada bir sanki döngü var. Bir tane daha yazalım. A yedimiz şöyle A yedi eşittir. Eksi üç. N yerine altı yazarsak A altı, A yedi, A sekiz eşittir yine otuz üç. A altımız yirmi idi. A yedimiz e, eksi üç. E, on dört. E, buradan sevgili gençler kaç olur? on altı olur. Bakın A sekizimiz de on altı oldu. Şimdi dikkat edersek bakın A üç kaçtı? yirmi. A üç yirmi. A altı da yirmi. Onu da yazalım. A altı yirmi. Yine mesela diyelim ki A dördümüz kaçtı? Bakıyoruz A dört eksi üç. A dört eksi üç. E, A yedi de eksi üç. Bakın A yedi eksi üç. Şimdi A beşimiz on altı idi. A beş on altı. A sekiz de on altı sevgili gençler. A sekiz de on altı. Demek ki bu bu şekilde her üçte bir devredip duracak sevgili gençler. Yani dikkat edersek bak üçün katlarında yirmi, üç ile bölümünden kalan bir ise eksi üç, üç ile bölümünden kalan iki ise on altı veriyor. O zaman iki bin yirmi üçü üçe böldüğümüzde üçü atalım. iki, iki daha dört, dördün üç ile bölümünden kalan bir. Burada kalanımız bir. O zaman kalan bir olan hangisi? Bakıyoruz burada dördü üçe böldüğümüzde kalan bir. O zaman demek ki A yirmi üç, A iki bin yirmi üçü, A iki bin yirmi üçü A dörde eşit diyebiliriz. O da kaç eşittir? Eksi üçe eşittir. Cevap E şıkkı diyoruz.
Evet, A bir üç. Böyle yazalım. A bir eşittir üç. A iki eşittir yedi. Ee, bundan sonra sevgili gençler eşitlik vermiş. A iki bin yirmi kaçtır diyor. Yine sevgili gençler burada değer vereceğiz. Ee, şimdi mesela n yerine e, ikiden başlayalım. N yerine iki verelim. N yerine iki verdiğimiz zaman e, A üç eşittir A iki eksi A bir oldu. Şimdi A iki dediğimiz yedi. yediden üç çıkar dört. Demek ki A üçümüz dört eşittir. Yazalım. A üç eşittir dört. N yerine üç verelim. N yerine üç verdiğimiz zaman A dört eşittir A üç eksi A iki oldu. Şimdi A üçümüz dörttü. A ikimiz yedi idi. dörtten yedi çıkar. Burası bakın eksi üç oldu. A dört eşittir eksi üç oldu. Şimdi n yerine yine dört verelim. N yerine dört verirsek bu durumda A beş eşittir A dört eksi A üç olacak. A dördümüz sevgili gençler eksi üçtü. A dört eksi üç. Eksi A üçümüz dörttü. Buradan ne geldi bakın? Eksi yedi geldi. Demek ki A beş eksi yediymiş. Şimdi n yerine beş verelim. N yerine beş verdiğimiz zaman A altı eşittir A beş eksi A dört olacak. A beşimiz eksi yedi idi. A dördümüz de eksi üçtü. Bakın burası ne oldu? Eksi dört oldu. A altı eşittir eksi dört oldu. N yerine altı verelim. N yerine altı verdiğimizde bu sefer e, altı verdiğimde yedi olacak. A yedi eşittir A altı eksi A beş olacak. E, A altı dediğimiz sevgili gençler e, eksi dört idi. A altımız eksi dört. A beş dediğimiz eksi yedi idi. Bakın burası ne oldu? üç oldu. Yani e, A yedimiz üç oldu. Bakın tekrar sevgili gençler başa döndü. Bakın tekrar başa döndü. üç, yedi, dört, eksi üç, eksi yedi, eksi dört diye tekrar başa döndü. Demek ki altıda bir devir var. altıda bir devir olacak. O zaman iki bin yirmiyi altıya bölelim. altıya bölersek üç kere altı on sekiz, yirmi ikide üç kere altı on sekiz, kırkta altı kere altı otuz altı. Kalanımız kaç? beş olacak. E kalanımız sevgili gençler beş ise o zaman demek ki A beşe eşit olacak. O da eksi yedi olur. Cevabımız E şıkkı olur diyoruz. Ve yine eşitlik vermiş. Tabi burada aritmetik dizi olduğunu söylüyor. Buna göre diyor, olduğuna göre A beş kaçtır diyor. Evet sevgili gençler, şimdi şunu hatırlayalım. Aritmetik dizide mesela A ikinin A bir artı A üç bölü iki olduğunu hatırlayalım. Burada iki tane A iki eşittir A bir artı A üç idi. Bakın bunlar sevgili gençler ardışık terimler. A n artı bir, n artı iki, n artı üç. Mesela şurada A N artı iki şöyle yazabilirim ben. A n artı iki eşittir A n artı bir artı A n artı üç bölü iki şeklinde yazabilirim. Buradan A n artı bir artı A n artı üç iki tane A n artı ikiye eşittir. Şurada iki tane var. Bir de bu var. üç tane. üç tane A n artı iki eşittir iki n artı üç yazabilirim. Şimdi n yerine üç yazarsak, hani n yerine üç yazdığımız zaman A beşi buluruz. üç çarpı A beş eşittir. E, üç yazıyorum. iki kere üç altı, üç daha dokuz. Buradan A beş eşittir dokuz üçe bölersek cevabımız üç bulunur. Bir adme dizinin ilk n terim toplamı S'ten olmak üzere diyor. Ortak fark kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler, ilk yirmi terim toplamından ilk on dokuz terim toplamını çıkarırsak bize yirminci terimlere bakın. İlk yirmi terim toplam demek A yirmi, A on dokuz, nokta nokta A bir demek. İlk on dokuz terim toplamı da A on dokuz, A on sekiz, nokta nokta A bir demek. Şimdi çıkarma işlemi yaparsa bakın şu kısım birbirini götürür. Sadece A yirmi kalır. Yine aynı şekilde ilk dokuz terim toplamından ilk sekiz terim toplamını çıkarsam A dokuz kalır. Şimdi burada A yirmi eşittir yüz yetmiş altı, A dokuz eşittir yüz elli dört. Buna göre R nedir diyor. A yirmiyi A dokuz artı on bir R şeklinde yazabiliriz. Evet, burası A dokuz, burası A yirmi. yüz yetmiş altı eşittir yüz elli dört artı on bir R. Attık buraya sevgili gençler, yirmi iki eşittir on bir R'den R eşittir iki olarak bulunur. Bizden R istiyor. Cevap E şıkkı. Sevgili gençler, bir dersimiz daha sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik hoşça kalın.